Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, yedinci sınıf eşitlik ve denklem sorularından soru çözümü yapacağız. E, başlayalım dilerseniz. Şimdi önce soruyu okuyoruz. Soru zaten kısa. Sonrasında bilgilendirmelerle birlikte gideceğiz, ilerleyeceğiz birlikte. E, buna göre x kaç santimetredir demiş ve bize bilgi olarak şunu vermiş. Her birinin uzunluğu yirmi santimetre olan üç borunun uç kısımlarından uç kısımlarındaki iki santimetrelik kısımları şekil birdeki gibi boyalıdır demiş. Tamam. Burası bunun tamamı aslında yirmi santimetreymiş. Şuraya yazalım. Şuraya yazalım. Burası yirmi santimetreymiş tamamı. Şöyle. yirmi santimetre. Tamam. Sonrasında ne demiş? Bu üç borunun boyalı kısımları şekil ikideki gibi iç içe geçirildiğinde toplam uzunluk elli santimetre oluyor diyormuş. Şimdi bunun burası yirmi santimetre, bu da yirmi santimetre, bu da yirmi santimetre. İç içe geçirilmiş bunlar. Yani burası aslında yirmi eksi x santimetre. Burası x santimetre. Burası ne olur? Bu hem başından x geçirilmiş hem sonundan x geçirilmiş. O zaman burası yirmi eksi iki x santimetre olmaz mı? Tamam. Ee, burası ne olur? Burası da yirmi eksi x olur. Şimdi tamamını topluyoruz. Bakalım ne gelecek? Burası yirmi eksi x. yirmi eksi x artı x. Burası var. Sonrasında burası şu uzunluk neymiş? yirmi eksi iki x artı yirmi eksi iki x. Sonra e, şurada x santimetre var. Orası artı x diyelim. Sonra burada bir de ne var? yirmi eksi iki x var. yirmi eksi x var pardon. Buradaki önce sayıları toplayalım, sonra x'leri toplayalım. Bakalım ee, kaç santimetre olacak? Bunu, bu bu arada elli santimetreye eşit ama önce düzenleyelim. yirmi, yirmi, kırk, altmış, altmış, x, eksi x artı x birbirini götürdü. Eksi x artı x birbirini götürdü. Eksi iki x kaldı. Bu da altmış eksi iki x elliye eşitmiş. elli santimetreye eşitmiş. Sonrasında buradan ne yapıyorum? Ee, buradan buraya artı iki x ekliyorum. Buraya da artı iki x ekliyorum. Sonra buraya bir de e, eksi elli çıkarıyorum buradan. Buradan da eksi elli çıkarıyorum. elli çıkarıyorum yani. Ne oluyor burası? Burada iki x'ler birbirini götürüyor. elli, altmıştan elli çıkarsa on kalıyor. Bu on neye eşit oluyor? elliler de birbirini götürdüğünde iki x eşit oluyor. X buradan ne geliyor? beş geliyor. Zaten bize neyi sormuştu? X kaç santimetredir demişti. O yüzden cevabımız Adana olur.
Ee, şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz da böyle bir soru. Şöyle azıcık aşağı indireyim. Tamam. Şimdi bize soruda demiş ki, ben birazcık kalemi incelteyim. Daha hoş görünecek sanki. Tamam. Şimdi aşı, e, önce soruyu okuyorduk tabii. Şimdi verilenlere göre üçüncü terazinin dengede olabilmesi için bu terazinin sol kefesine kaç kilogramlık bir cisim eklenmelidir demiş. E, ve bize böyle bir şey vermiş. Aşağıda verilen terazilerden bir ve ikinci terazi dengededir demiş. Şimdi biz cebirsel ifadeleri biliyoruz, değil mi? E, ne, ne diyebiliriz buraya? Üçgene Ü demiş olsak. Bu sol kefesinde ne var birinci terazinin sol kefesinde? Birinci terazi. Yazalım buraya. Sol kefesinde üç Ü var, değil mi? Sonra yanında da artı iki var. Artı iki eşitmiş. Çünkü dengede diyor. Dengede dediğinde ne, ne anlıyoruz biz? Eşitlik anlıyoruz. Burada ne var? İki tane üçgen var. Yani iki Ü. iki Ü artı bir de altı kilogram varmış. Artı altı diyoruz. Buradan denklemimizi çözüyoruz. Bir bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atarsak ne olur? Burası Ü olur. Eşittir. Bunu da buraya atarsam dört olur. Ü dörtmüş. Yani bir tane üçgen dört kilograma tekabül ediyormuş. Tamam mı? Ee, şimdi ikinci teraziye bakalım. İkinci terazi. İkinci terazimize geldiğimizde ne var burada ikinci terazide? Ü- üçgene Ü demiştik. Daireye de D diyelim o zaman. Küre olsun bu, hatta küredir yüksek ihtimalle. Kür, K diyelim yani. Biz buna K diyelim. Tamam. O zaman Ü artı K eşitmiş. Çünkü birinci ve ikinci terazi dengedeydi. O zaman ikinci terazi de dengededen yola çıkıyoruz. iki Ü artı üç. Şimdi Ü'yü ben ne buldum yukarıda? dört buldum, değil mi? Yerine yazayım. dört artı K eşittir iki çarpı dört artı üç. Burada hemfikiriz, değil mi? Tamam. Geçiyorum. Burası K artı dört eşittir sekiz artı üç oldu. K artı dört eşittir on bir. O zaman K buradan ne gelir? yedi gelir. Tamam mıdır? O zaman şuradaki kürenin de ben yedi olduğunu biliyorum. yedi kilogram olduğunu biliyorum. Peki o zaman e, üçüncü terazide te- üçüncü terazinin Sol kefesi. Üçüncü terazi sol ve sağ yazalım buraya. Tamam. Ee, sol kefesinde ne kadar var? dört çarpı dörtten on altı kilogram var. Şimdi bu kefenin ay e, bu terazinin dengede olması için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ben küreği ne buldum? yedi kilogram buldum. İki tane kürem var. iki çarpı yedi, bir de üçgenim var. O zaman ne olur? Üçgen neydi? dörttü. dört yazıyorum. Ne oluyor bu taraf? on sekiz oluyor, değil mi? Yani sağda on sekiz kilogrammış. Ama bizden ne istemiş? Üçüncü terazinin de dengede olmasını istemiş. O zaman e, ne yapmam gerekiyor? Sol kefesine iki kilogram eklemem gerekiyor. Zaten bize onu sormuş. Yani bunun cevabına da A diyebiliriz. Ee, bir dakika. Nerede kalem? Hı, tamam. Bulamadım bir. Hı. Ee, bu videomuz burada sonlanıyor. Diğer videomuzda görüşmek üzere.